Ondan sonracığıma Goncagül, ay Nuri Alço böyle içi şerbet dolu kaseyi bana böyle uzattı. Samim evlenecek, Nuri adında Nur topu bir çocukları olacak dedi.
Ruhi.
Yok kız, Nuri Nuri. Ben de anlayamadım Goncagül, bizim sülalede Nuri diye biri yoktur ama Zekeriya çok bozuldu bu işe. İlk torun ya, kendi adı konsun istiyor. Neyse bakacağız artık.
Aksakallı dede dediyse olur. Mübareklerin her dediği çıkıyor.
Bana bak, ilk başta Nuri Alço'ya benziyor diye ben de adama itibar etmedim ama sonra sekreter beni pek ikna etti.
E sen bir araştırma yaptın mı? Var mı bir gelin adayı?
Etrafa şöyle bir bakınmaya başladım. Ay Sinop'tan böyle haberler falan geliyor. 5 tane gelin adayı var şimdi. Hani 2 tanesi de Almanya'dan bunların. Birisi çok tahsilliymiş. Gerçi Samim'in de tahsili var ama kız tutturmuş avukat olacağım avukat olacağım diye pek anlaşamazlar diye düşündüm. Onun için istemiyorum, ondan vazgeçtim. Şimdi diğerinde düğünden çekilmiş bir video kaseti var. Şetaret ablam onu yollayacak. Kız senden haber var mı?
Şimdilik bir tane buldum. Adı Aysel, eczacı kalfası. Böyle beyazlar içinde prenses gibi 1.78 boyunda, ela gözde. Burcu da Başak, böyle etine dolgun. Sonra en önemlisi çatısı geniş. Bir batında 4 Nuri doğurur sana, 4 Nuri. Heh, bak. Ah, al bakayım. İşte bu da resmi.
Bu ne kız? Aa, başka resim yok, tutmuş resmin arabanı getirmiş Goncagül ha?
Canım kızın ellerinde hazır fotoğrafları yokmuş. Ufak kız kardeşi bilgisayardan kopyalayıverdi. <laughs> Demek kısmet bilgisayardan çıkacakmış ha. İnternet kafeye gider açıveririz.
Ay, ay maşallah pek yakıştılar birbirlerine kız.
<laughs> Aman Safiye sen de bir hoşsun yani. <laughs>
Sıdıka ne oluyor içeride? Annenler uygun birini bulabilmişler mi?
Goncagül teyze anneme bilgisayar disketi vermiş. Ya çöp çatanlık kurumu da artık dijital ortama geçmiş demek ki. Teknolojiyi de arkalarına aldıklarına göre abim bu sefer hayatta yırtamaz.
Samim'e uygun bir kız bulmak hiç de kolay bir şey değil Sıdıka. Kızı Orta Anadolu'dan ya da Orta Asya'dan filan getirtmek lazım.
Niye Oğuzların kayı boyundan kız getirtiyoruz ki abime?
Neden olacak Sıdıkacığım? Çünkü Samim'e bulunabilecek kızın evcil ve anaç bir yapıda olması lazım. Böylesi de büyük şehirlerde artık yok. Kent kadını çok değişti Sıdıka.
Diyorsun.
Evet, aynen böyle diyorum. Yani mesela benim köyde doğan ya da son 10 yıldır köye bayram ziyaretine giden arkadaşım hiç yok. Ama dur bakayım. Şule bir aralar Türkü kafede çalışmıştı. Ezo gelin kılığında masalara servis yapıyordu. Büzge de bir klipte köylü kızını oynamıştı. Sonrası yok. İşte hepsi bu kadarcık.
Bu durumda Nuri'nin annesini arama tarama faaliyetlerinde senin pek bir katkın olmayacak anladığım kadarıyla Ezgisu.
Dur bakayım. Bizim Çisil var ya Çisil. O alkol aldığı zamanlar artık evimin kadını olmak istiyorum, çocuk doğurmak istiyorum falan der. Ama o da ayılınca hepsini unutuyor tabii.
He, şu senin tuhaf arkadaşın Çisil. Ayrıca Çisil'in altı parmağı var.
Kesinlikle doğru. Nereden bildin kız? Çok takdir ettim şimdi seni.
Ay en az 100 kere söyledim onu.
Fena mı yaptın?
Ay, var mıymış kız ha? Böyle Ezgi'sin uygun bir kız arkadaşı.
Aman Goncagül sanki bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. O kızın arkadaşından ne hayır gelir ha? O karı iki günde kötü yola düşer. Samim katil olur, Nuri de babasız büyür.
O zaman iş başa düştü desene. Ama bak baştan söyleyeyim. Şimdiki gençler baş göz edilmekten hoşlanmıyor. Kendisinin görüştüğü biri var mı şimdi ha?
Ha. Ay az yavaş söyle Şetaret ablacığım, burada not alıyoruz değil mi? Adı Mihriban Açar.
Mi?
Yaş 24, ev kızı, tahsili var, evet. He, babası vefat etmiş.
Ah canım.
Aa, olur mu öyle şey Şetaret abla?
Ah, ne oldu kız?
Anne babayla oturmam diyormuş. Bana bak Şetaret abla, ben Nuri'yi sokakta bulmadım anacığım, tamam mı? O benim dizimin dibinde büyüyecek. Aksakallı dede bana onu öyle emanet etti.
10 üzerinden 3 veriyorum ben bu kıza.
E ne yapayım canım, dünyada dostluk ve barış falan isteniyorsa Allah Allah. Gelin dediğin önce kaynanasıyla barış yapacak Şetaret abla. Dünya barışı falan sonradan gelir.
Öbür adaya geçelim Safiye Hanım, ne dersin ha? Benim ocakta yemeğim var, çok fazla kalamayacağım.
Yaş 22. Gülizar Çiçek. Evet, ev kızı. Başlık parası istiyor. Ne kadar? 20.000 euro. Aa, hadi oradan, bu devirde başlık parası mı olurmuş Şetaret abla ha? Sen bir sonrakine geç, bir sonrakine hadi. Aa bak bu iyiymiş, demek aileyle oturmaya sıcak bakıyor Şetaret abla. Tahsili de uygun. Yalnız ideali mi var? Goncagül kız not al çabuk, ideali varmış. Ne ideali? Albüm çıkarmak için. Ha, albüm çıkarmak mıymış ideali? Yok anacığım yok, öyle konserde turneydi bilmem kasetti falan derken Nuri'yi ihmal eder. Yok bu yaramaz anacığım, sen yeni bir tane buldukça bana haber verirsin. Hadi güle güle Şetaret abla, hadi güle güle anacığım. Ha. Ay bu zamane kızları çok tuhaf oluyor ayol. Aa, bir tane aklı başında kız çıkmadı şu ana kadar Goncagül yani ha.
Aksakallı dedi. Daha ayrıntılı bir bilgi verseydi ya, çocuğun adını verene kadar adayın ismini verseydi keşke.
Kız verecekti de kartları karıştırdı. Yanlışlıkla Gülben Ergen'e söyleyeceklerini ilkin bana söyledi. Goncagül, benden duymuş olma ama Gülben Ergen çok yakında birisiyle tanışacakmış kız.
Kiminle kız?
Adı Samim. Kıvırcık saçlı.
E fena sayılmaz. Kas filan yapmış. Sportmen tabii canım. Burcu neydi Samim'in?
Ayı Burcu. <laughs>
Burcunu söylemiyor. Evleneceği hayat arkadaşına saklıyormuş. Tahsili ne?
Aslen ninja kendisi. Aslında kuşağı da var ama aldığı günden beri yıkamadığı için rengini bilemiyoruz.
Duydun mu kızım, çok orijinal bir tip. Transa mransa her türlü ortama sokar seni. Hayır, Fransa değil, transa.
Bana bak, yatak odasını Feng Shui tarzında döşeyebilirler. Harakiri dahil bütün Japon öğretilerini bilir abim.
Heh, duydun mu görümceni? Hadi al bir değerlendirmeye, sonra da ara beni, tamam mı? Tamam canım, öptüm. Ay. Ama Sıdıkacığım yani Samim'in bu tiple çağdaş bir kız bulması çok zor bir şey.
Aa.
Ama yani üçüncü dünya ülkelerinden birinden kız getirtecekseniz başka tabii.
Ay deminden beri şöyle atletik böyle yakışıklı diye övüp durmuyor muydun? Ay şimdi niye laf ediyorsun tipine?
Bak Sıdıkacığım, eğri oturalım doğru konuşalım. Yani Samim bu tipiyle çok haşin ve kavruk görünüyor. Biraz daha yumuşatmak lazım. Ve tenine uygun renkler seçmeli. Dur ben şimdi sana çizerek göstereceğim. Şimdi bir kere kesinlikle yuvarlak çerçeveli gözlük takmalı. Ondan sonra artık küpesiz erkek var mı? Yok. O zaman küpe takalım. Bence perçem kestirmeli. İtalyanvari favoriler uzatmalı ve illaki nedir? Çenede küçük üçgen bir sakal. Hazır mısın görmeye? Ta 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 ta! Aa! Ay niye yırttın çocuğun resmini canım? Ne güzel ilaç yapmıştım ha!
Ay boş versene Ezgisu. Yanlışlıkla eline geçer, o kılığa falan girmeye kalkar. Şahken şahbaz olur, dayanamaz.